de Atik ailesi. Oy. Bir kere bize her türlü drone da lazım arkadaşlar. Biri drone öğrensin. Ben drone pilotuyum. Evet Mert drone pilotu. <laughs> Vallahi drone pilotuyum. Neredeydi benim resmim vardı ya. Evet, mert drone pilotu, kordi mesela süremez niye? Drone pilotu değil. Ben ben ehliyetimi almadım ya. Evet, sen drone pilotu değilsin. Benim ehliyetim var, drone ehliyetim var, drone. Ya benim yoksa... bir tane şey vardı ya, drone hani bana vermişlerdi. Onunla böyle. aha, o... aha evet. İşte o zaman e, o firmanın sahibi bana mesaj atmış, Tuğrul, şu gün şurada drone ehliyeti bilmem nesi var, gel demişti. Uyanamamıştım. E, alamadım o yüzden. Onu almak zor mu? Yoksa şey mi böyle? Çok, yani... ya, çok zor abi bak, işte, öyle böyle değil. Bir saat falan. Bayağı bir çalıştım hani bir saat falan. Bayağı zordu test ama işte biraz <laughs> bir, saat ya. yani. bir saat değildir o ya. Bir saat değildir lan Mert'cim. O böyle bir iki dakika çalıştım falan çalıştım. olabilir kardeşim. Yok. <laughs> Öyle bir saat, böyle bir şey yok. Bir çok mi? çalıştım. Yok. Yani ben hatta iki dakikadan şüpheliyim. muhtemelen 16 17 saniye bile sürmüş olabilir. <laughs> <laughs> Bu biraz şeye dönmüş. Benim neyse. <laughs> çok, çok gaza gelmemek lazım. <laughs> evet evet. Ee mert bayağı emek verip lisansını almış arkadaşlar. O kullanır. Drone ele vereceğiz böyle şey olacak değil mi? Nereden çalışıyor bu ya? Bu. Bu diğerine gidecek. eliyle tetiklemeye çalışıyor böyle planör pervanesi gibi çevirip çevirip. <laughs> Koordinat sesi çok yüksek. Pardon. Kıstım. Yo. Tamam, şimdi bakın. Öncelikle burada İlk videomuzdaymış Atik ailesi yeni kamp malzemelerini deniyor. Şişme çadır, kamp, mutfak ünitesi, kampta duş. Ho, oh. yeni ürünleri deneyimlemek çok keyifliydi. Ürünlerin bu şekilde tanıtımı çok güzel. Bu arada ya çok mantıklı ya böyle bir çadır lansmanında veya tanıtımında direkt bu işi yapan insanlarla çalışmak çok güzel. Şimdi bakalım. Konu evi mi? Reis. Bak biz de böyle çekeceğiz ha. Ayy. Böyle ben arabadan ineceğim, sen arabadan ineceksin. Ondan sonra biri takılıp düşecek grep mesela. Sen düşecek. ölüyor diyor Antalya'da lan. Grep arabanın <laughs> altında kaldı oğlum. 45 yıldır yerinden <laughs> oynamayan araba <laughs> ta <tekellerine> de takoz <laughs> takmışlar. Grep bir düştü o araba yerinden sekti lan. Nasıl oldu biz de anlamadık. vay vay vay. Bak malzemelere iyi bakın. <laughs> Arkadaşlar bizim bir ekip için e bize bir küçük şey verildi. Küçük demeyim de. Hediye çeki gibi. Tamam mı? Biz iki de jizonla alışveriş yapacağız de ya kamp. bütçesi. Aslında. Evet, kamp bütçesi verildi bize. Buradaki her parça çok önemli. Onları iyi hesap kitap yapıp almak lazım. Bütçeyi söylemem. Ya öyle ya o zaman bunların Ha. Buna gerek var, gerek yok da diyelim abi. Hani Gördüğümüz evet. malzemeleri aklımızda bulunsun. Yatak da lazım. Oğlum bir sürü şey lazım. Dur, bekle şimdi. Buyurun. Şunu sen tut. Ne oluyor lan? Çabuk Yok yok, abartma, abartmayın oğlum. Yok lan, bizim şeydeki mağazayı verdiler bana ya. Eee, şeyi <laughs> direkt işletmesini aldım. Bütün mallar da üstüme zimmetlendi benim. Enteres İstanbul deposunu bize verdiler. Tabii depo komple bizde. bizim. Hatta e, 4000 abonem geliyor. 4 4000 aboneyle çekiliş yapacağız. 4000 abone gelecek orada. Hep beraber arkadaşlar kişi başı. 250 bin liralık alışveriş. Tövbe yarabbim. Nasıl gaza geliyoruz bu kadar ya? Ekonomi alo! Şunda. Bayağı da alıyormuşsun ya. Bunu böyle yap. Tamam bizim böyle bir şanta ihtiyacımız var mı? Ben yok abi. Biz greve yükleriz abi. biz. ya. Ben yüklerim alırım. Greve yükleriz abi. Greve yükleriz. Tamam. Ben tamam. şu duşu Burada da bir şey alayım. Sarhoştur taşıyacağım. Şimdi bekle. Bir küçük şunu da sıkıştıralım. Buraları geçeceğim, hepsini Doğruyorum, izlemeyeceğim. Çadır kısmına geçeceğim. Evet. Öncelikle çadırı belirlememiz lazım çünkü. Başka bir şeyimiz yok. Yok. Bunlar hafif zaten. Tamam. Bakalım. Gerçi bu kadar eşyaya lazım olur mu? Ama abi, abi işte biz kampa bu kadar eşyayla gidecek miyiz? Birazcık. Gideriz abi biz Oğlum, bir market alışverişi yapıyoruz. Sucuk, domates. Ser... Evet evet abi. biz toplarız. Oğlum birazcık survival yapmak lazım. Böyle bu kadar konforlu kamp yapmayalım abi, bence. Eziyet çekmeyelim ya. Keyfe gidelim bence ilk başta ya. Ha ileride deneyimleşirsek eziyet çek de hani öyle zorlamalı şeyleri de geçeceğiz. İlk baştan bence zorlamalıya geçmek bizi bitirir ya. Atakan orada gizli gizli sucuk ekmek falan yer yani. Ya bunların derdi ne biliyor musun? Bunlar sucuğu dayayacak. Oturacaklar başına püf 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 püf. Böyle o keyif. Bizim keyif yok <laughs> ben keyif bizim aslında dört günlük bir mangal yani. Adam dört günlük tatil <laughs> planlıyor abi. abi Ama doğru nasıl... söylüyor. Şu açıdan doğru söylüyor. Çok tecrübe... Sözünüzü kesin. Çok tecrübemiz olmadığı için baktığında. Evet. Hani birkaç defa bir ısınmak, bir havayı koklamak. Gene olarak nelere ihtiyaç oluyor? Mesela orada şeyi düşüneceksin. Ulan bu ekipmanlar olmasa ne yapardık? İşte 6 tane tencere getirmişiz ulan. Bunun bir tanesi yeter gibi böyle analizler yapmak lazım. Sen şey bu işi yapalım. sevdiysen artık hep onunla kampa gidelim. <laughs> Burada bu. Tabii. So <laughs> ne oluyor lan? <gülüyor> şey girdim <laughs> ama. Yani sesi duyulmamış da gene bir birkaç kez böyle abi şey, <gülüyor> <gülüyor> şey yapalım. en azından taşı. Şimdi şey dur bakalım yapayım. ha. <laughs> Nerede? Hala e tabii ya. ki de var da. Diyor. Ben biliyorsun ne? pek ihtiyaç duymadığım için. Ben sizi zor ha, duyuyorum şey. bu arada. Discord seslerim çok kısık niye bilmiyorum ha, sen ama. Sen sizi Biz Çok zor Bayağı duyuyorum. Çünkü abi haber... bana sesinizi kıstırıyorlar. Bak duyabileceğim şekilde açayım hepinizi. Mert bir konuş. Ee, ses deneme 1 2 3 4. Tamam ses çok, şu an çok iyi. G Kordi konuş. Merhaba 1 2 3 4 5 Tamam seni grep konuş. Alo. Grep kısık. Tamam. Fulya konuş. Merhaba. Merhaba selam. 1, tamam Sayın'a konuş. Uyu Alo, alo, ha. alo. Tamam, şimdi herkesi duyuyorum. Bir harf harf anlatmışlar. Şey, e, en azından taşırken şuradan şey Anladım. yapabiliriz. <laughs> Hava tahliyesini buradan bakabilirsin. Şu ki Bu çadır mı? Bu çadır. Öyle gibi duruyor. Öyle şimdi duruyor. Şimdi bak şişme çadırı da alabiliriz. <laughs> bir şey söyleyeceğim, bu e, elde mi basacaklar? Evet. Özgür abi Hadi biliyorsunuz. Hadi bak bakalım, Evet. Bunu yaparız mesela. İlk bu yani. lazım abi. Sen Bunu almak lazım. Hadi. Oho nehir. Şişme. Bak unutmayın. Şişme ya bir tane. Işte. Mesela bir tane böyle 2-3 kişilik şişme. Şimdi küçük küçük de tekliler de yapabiliriz mesela. Çünkü biliyorum Aa, o Ya da şeyi yapabiliriz. Pordörleyecek. O ben öylece ben Benim ne. ağzıma <laughs> çorap çıkacaksınız ya da beni <laughs> ayrı koyacaksınız. <laughs> iki devam. Tamam devam et sen. Öyle. Tamam işte böyle bir şey Bakın lazım. Bak burada çalışı artı var. Hadi. 2, 3, 4, evet. 5. Özgür abi önceden bir yarım saat basmışsın şişmiş bu. 6, 7, 8, <laughs> 8 9, 10. Ne 20 saniye. Oo bu güzel. Tamam oğlum Özgür şu an sertliği iyi. Tamam süper. Burada biz 5 kişi sığarız ya. Oğlum bir de biz küçük adamlar değiliz oğlum. Minimum 120 kilo yüzümüzü satayım ya. Onu da hesabına katmak lazım. <laughs> Tamam yere şivileniyor, şişme. Çok Ana çok şeyleri, iskeleti şişme anladığım kadarıyla. Aha. Evet. Çakır bile yoruldu, sen yorulmadın. Aa yine bu şeyden var ama. Neden var? Valla da de destekliyor. O çubuk iskelet işte. O zaman ya yayla gibi ha. Baksana. O sadece fayda var gibi Mert, ön çatı gibi kısmında. Bizi hayal et, 5 kişi gittiğimizi düşün. Uyuyamayız abi ben burada. Ben valla şu an... 4'te 1'ini kaplarım buranın. 4'te <laughs> <laughs> 1'ini kaplar valla. Bayağı çadırın balkonu var. Çadırın balkonu var 5 kişi. kişi. Abici, bak sığarız. Sığmak sığma istedikten sonra bir 2 kişilik yatakta altı kişi de yatarız biz de. Evet yatmışlığımız yani, da var. Yatmışlığımız var bu arada ama ben istemiyorum ki o yanında grebin dirseği benim ağzımın içinde olsun ya. Yani. <laughs> balkonu <Evet>. var. <laughs> ne tüm örnekleri ben. <laughs> On. o, o. Oh. Orası balkonmuş. Nasıl ya? Abi orası balkonmuş. O, orası mer Mert, mertlik alan açıldı orada. Ola şey bir şey diyeceğim. İçerisi tamam mı? Orası giriş İçerisi kısmı tam evet, tam tamam neymiş? Mi? Evet terörizm yani. Gerginliği tamam mı? Tamam cezalı olan girişte yatar İçerinin ya. İçerinin yerin gerginliği tamam mı? Kapı da nöbet tutuyordu. Gayet güzel. Yataktan önce şu mutfağı kursak ya onu ben çok merak ediyorum. Tamam kuruyorum. Bundan sonra nehir bizim... Nasıl uzamış baksana arkaya. Ya bütün kamplara geliyor. Tamam, benim, benim ben. yapacağım Getir. bütün işleri o yapacak. Bak şuraya. Kaldıralım. Buraya düş. Ha? Getir. Tam buraya mı kuralım? Kaçık. <laughs> bir şey söyleyeyim size. Bizim arka bahçeye simülasyonunu yapıp 3 gün orada kamp yapalım mı ama hiç evden bir şey tedarik etmiyoruz. Herkes eve etmeyecek. gider abi. <laughs> Herkes eve gider bak. <laughs> bir dakika, ya, kapıyı kapatıp anahtarı aldım. Aa, kilitleyeceğim ben kapıyı mafseminle. Bir... Ama neri bahçeye mi çıkacaksınız? Olmaz, olmaz ya. günün <laughs> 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 sonunda bahçede yükseklikler var toprakta. <laughs> Yok kızım. Yok. Bak şimdi bu Yok. çadırın nasıl? Hayır, şişmiyor onlar. Bak bir dakika şunu bir not alsanız ha. Bu çadırın modeli Keşua. Öyle mi okunuyor? Keşua'dır herhalde bu. Hayır, Keşua marka. Decathlon'un markası Keşua. Keşua, dur bakayım. Bu Air, Air Seconds. Abi. Keşua Air Seconds. 4 çarpı bir dur bakayım. Bir tam bir şeyine bakacağım bunun. Keşua tamam. Air Seconds. Bir saniye. Air Çıkmadı la. Atayım mı sana linkini? Atsana bir bana. Ben linki Hemen atıyorum. Yolla bakayım. Gönderdim. Bu çadırlardan birine karar verelim de. Bildirelim oğlum. He, ee, dur. Bir dakika. Siz de görün de. 8900. Eko 4 kişilik kişide bir kamp çadırı. Geniş bir odaya ve yaşam alanına sahip çadırın çadır. Motivasyonuz öğrenmek Kum rengi. Heh. 6,5 metre. <laughs> Aa, bak şimdi bunlar. Bak bu Mert. Bu ben. Bitti. Buraya grevi yatırsın. <gülüyor> <gülüyor> hayır, hayır bir şey diyeceğim bak. Benim dikine yatır abi. Dikine yatır. Şey, <laughs> Dikine 210 santim diyor. Yanına 280. Biz buraya 3 kişi sığarız. Sığarız. 3 kişi. Ya bir, bu arada söyleyeyim. Biz kilolu olduğumuz için çok hani epik örnekler olduğumuz için bunu yapıyoruz. Yani normalde işte atıyor Beskok'tan 4 tane olsa burada o 6 kişi de yatarlar. Bestcock buraya 5, 5 kişi de sığar. 5 tane, kişi sığar. 5 de 6 de 6 kişi de yatarlar. 160, Ka kapıya, 190. Kapıya beni koy. Tamam, dur bakayım. Bak, kapıya beni koy. Girişi ben alayım kanka. Oğlum Ka bayağı geniş dedim. lan. Oo, Bayağı geniş bu arada biz buraya yatarız ya. Bak bir tane. Aa, yayın ekip bana atarı Hayır bak bir tane merkez yapalım tamam bak. Bu bizim base olsun. Yani içinde yatakların olduğu. 3-4 kişi birlikte içeride takılabileceği yatabileceği bir base. Şimdi, ama hesap kitap yapmamız lazım. Kaçtı 8900 mü? Base yapalım bunu. Yanına olsun, evet. ha bir diğer diğer çadırları da bakalım. En kötü yanına iki tane takviye atarız. Küçük. Aynen Böyle öyle. belki bir çadır şey yaparız. Zula yeri. Yemekler, memekler, bilmem var. Bir kişi de orada uyur. Diğer çadırı işte, ekipmanlar tamam, yaparız. Ölür o gece. Yay, may, cart, çurt, ok. Spear. Bir kişi de orada uyur. Bir kişi de orada uyur. Tamam oğlum zaten. kampada da <laughs> 20 kişi gitmeyeceğiz ki. E, bir Zaten e, maksimum 5 kişi gidilir bu arada kamp. Maksimum Abi, 5. Ya bir de arabayı da hayal Oraya mümkün olduğu kadar az arabayla gitmek lazım yani. Bir tane e, arabanın içinde olacaksın aslında. 4 bile ideal olabilir. Tek araba aynen. Tamam. Ama gerçi her türlü çift araba gerekir ya. Bir de o bizim göre değişir. Yayın yapabilmemiz için güzel şey Peki, o yüzden çift araba dedim zaten. Yayın çantası lazım o hatları takıp yayın yapıyorsun ya. Evet. Oraya ışıkları gelecek onların şeyleri. Her türlü bizim çift araba gitmemiz gerekir oraya. Tamam bunu Tabii bir ya. cepliyorum. Ya, dolapları. Bakayım burada ekstra neler var çadırla ilgili. Sohane. Buraya Ooo o ne la? Sen... Masam mı? Yani, Bu az önce sonra. içerideki masa galiba. Evet. Hmm. Şöyle yapıyorum. Şöyle olacak muhtemelen. Oğlum çok Normal iyi. Bak her canlı ceplemekti. Aynen. Yani. Tamam. Atmam gerekiyor. Ya. çekiyorsun. Mutfakmış. Oğlum. Mutfak evet. Mutf mutfak oldu lan. Gençlik. Ay gaz var. Tamam. Baksana su şeyine serum gibi bastılar valla. Özgür <laughs> abi soğan suyu koysun oraya. Hı. Hmm. Hı. Bu araç geliştiri. Aynen. Ondan da alalım mı ya? <laughs> ya bak çok temel malzemelerden gitmek bana. lazım. Tamam indir aşağı. Ee, Aa bu ne bu ne bu ne bu ne? Asıl base dediğim şey bu olabilir biliyor musun? Bu çardak gibi bir şey mi? Bu arada ben hiç incelemedim ben birlikte bakıyorum ben de. Çok kısa değil mi ya çardak için? Şadır da olabilir. Duş duş da olabilir. Her şey olabilir şu an merak ediyorum. Tamam indir aşağı. aşağı. base base. Çıkım yönünü bir ayarlasana. Base yazıyor. Evet base yazıyor. Sanırım şu ön taraf burası. Yok hayır birçok şey var kaldım. galiba. Her yer açılabiliyor. Üç tarafla açılabiliyor ne? Aa Hakan şu an galiba gece 12'ye kadar siz %10 indirim var. Bakayım. Evet, Çay... yazınca çıkması dekatlon lazım. yazınca çıkıyor. Bak Eldiren 10 koduyla. %10 indirimi var haberin olsun. O yüzden durduğu yer konusunda çok sıkıntı yok. Bir tık geriye alabiliriz sadece. Nereye? İleri sarıyorum? Biraz... Ucu gal Sana bir şey söyleyeyim mi? Bezmeyiz ama altı açık. Ya bu herhalde abi gölgelik gibi ya. Ha? Hemeni yapıp buraya çökme gibi. Ulu. Hani Ucu de... Bence bu evet. çok amaçlı kullanırsın her tamam, şeyden. Her şeyi de kullanırsın zaten. Aynen öyle. Ne şey Evet. Tepesi gergin. Dur oluyor. ben geçeyim evet. mi? Maç maç 2-0 demiştim. Kaç kaç bitti? E, aşağıları sabitlemen ha, gerekiyor. Evet. Şu anda her şey okey. Aşağıya sabitlediğinde kurulum olmuş oluyor. Bundan gerek var mı? İyi düşünün. Abi bence bak ee, yine dediğimiz yağmur, gibi, çok basic ilerleyeceğiz. Karşı asıl ekipmanlarla yağmur lava evet. e da gitmeyiz. Evet. Hayır mesela yağmur, yağmur lava da gitmeyiz. Ya öyle ya, düşün. Ya ya çok düşük ihtimal. Şadırın içinde otururuz oğlum. Aynen çok düşük. Hayır, bence Biz otururuz da, için. da hani yayın ekipmanıydı bilmem nesiydi He. onları sığdırabilmek için dedim. Abi, abi onu sıkıyorum. kontrol ederiz ya. İçeri dalarız hepimiz. Bu benim. Ay oğlum yani çalışın kızlar. Bak bu artık lükse giriyor yani, bizim için. Anladın mı? Bu, lüks, artık şov. Bizim için lüks bence de. Bir çek Bakayım içine şey ekstra. Ya bunlar matları mı? Oğlum bütün, ya, bütün bileşenler var. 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 İnsan da işte böyle görünce hepsinde alası geliyor bir şekilde. ne <laughs> lan Biraz arttırım yapabilir miyiz ya? Acayip rahat. Tamam. Yemek yapacağız daha. Kalkar mısın? Buna bir bakabilir misin abi? Bu ne kadarmış, neymiş? Bakıyorum Bu yatak. Airbed miydi? Aşağıda linkte yazıyor olabilir. Yazıyordur da, dur bekle ben şuradan bakacağım hemen. Okay. Şişme kamp yatağı. 1600 lira. Şu. 1600 lira. İşte bunu o zaman tam karar verdikten sonra... Abi ben... Hayır, bundan biz beş kişiyiz, ediyorum. beş tane bunu Oğlum açarız, evet. matta yatarız canım. İlla beş tane bundan almamıza gerek yok. Başlar. Belki benim belim için bir tane bundan alabiliriz. <laughs> ben yatıyorum. Aa <Abi>, bak bu arada <laughs> işleyeceğim. Abi harbi. Senin belin evet, için o abi. mantıklı olabilir. Yok yok, ben sertte yatmak daha iyi benim için. Yerde <laughs> çok sert oluyor yerler ya. Yok ya. Aa, bak bunu da bunu da. al bak misiyan. <laughs> <bir> şey <laughs> yatalım <laughs> Bak bunu bu şekilde aynen. E, bacaklar ve şey boşta yani kalacak dizler. Kafada... <laughs> Tam böyle yan yana dizileceğiz buraya işte. <laughs> Oğlum bu bayağı iki kişilik <laughs> iş mi yani yatak? işte bizim kullandığımız esende <laughs> de var bende de var. Çakıl evet, sen gelme Çakıl. bizimkinin. yerin hakikati. Ağğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğğ Duran aynen öyle. Ben de yatırım için aldım. <laughs> Satacağım Altay'ı. <laughs> tamam. Bunu eledik kafamızda. Yatak. O zaman bir dakika not alın oğlum. Evet şimdi evet. Şimdi Aa, bence sen bak. bir not defteri aç. Açıyorum. Bir kere bak olmazsa olmaz. Huzurlu olalım diye yazıyorum tamam. Bir kere çadır. E, çadır. Adet düşünülecek diyorum. Tamam mı? Evet, Ondan Air sonra. Air Seconds güzel gibi. Air Seconds tam onları en son karar veririz çatıra. Diğerlerini izlememiz son... lazım. Aa, tamam. Ee, tamam. Şeyi eledik. Beyze e eledik değil mi? Beyze e gerek yok şu an. Beyze e de bence ilk. Bence gerek, gerek yok. yok, yok şey. diyedik, evet. Tamam. Ee, mutlaka ya ben mat kullanabilirim. Eminim hepiniz mat kullanabilirsiniz ama şöyle yuvarlayarak mat yazıyorum kesinlikle. yatak. Yani yataktan kastım bu mat da olabilir, şişme de olabilir. Ee, Palmiye de olabilir yani. O yani en son karar veririz abi. Evet karar verelim. Karar Olmazsa olmazları gördüklerimizde bir kere kamp çantası diyelim. Hani için her şeyimizi koy. Kampla alakalı her şeyi koymuşlar ya. O mutlaka evet. olmalı. Ee, yemek ne diyelim ona? Ne denir? Hmm, yemek Mutfak araç. Mutfak gereçleri falan. Mutfak gereçleri doğru Mutfak söyledin. Yereçleri. Mutfak gereçleri. yazıyorum. Bertin o kaşıkta gözü kaldı. Ya. Evet o kaşıkta Çok gözü güzel. kaldı. İş, i̇şimize yarar bu arada ya. Şuraya şöyle bir not düşeceğim. Kepçe. Chat sizde yazabilirsiniz. Kepçe. işte ne bileyim tencere. Ocak. Cart cürt diyorum. Bu arada o Aygaz'ın küçük şeyi çok güzel ha. Evet. Lan biz orada mangal da yakarız hep ya. Mangalda bak at, bak bir bak, kere. Mangal da yakacağız. Heh, söyle. Mangal da yakacağız ya bir de bizim mesela keyif için mesela bir çaydanlık gibi o yüzden mutfak gelişleri her türlü lazım. Bize. Tamam Selam ben de, de diyorum var. ki ortaya bir tane ana ateş yakarız tamam mı? Hatta ikili yakarız. Biri böyle Alevli alev, diğeri de komple köz. Ee, orada mesela ateşin üstüne ızgarayı... Aman ne derler ona? Çizgi Sen çizgi. Hayır mi? lan. Ha, çizgi çizgi olanlar. Tezgi, te, lan tencerenin altına da koyulur? Izgara gibi. Izgara yani, ya işte. Demesin? Izgara diyelim ona. Izgara gibi. Izgarayı koyup üstünde böyle ateşin üzerinde, közün üzerinde su kaynatalım, çayımayı yapalım yani. Daha güzel olur. Abi, Ç abi orada közde yapacağız zaten her şeyi. Tamam. Oh! Bril, ayırdım. Tabii. Şimdi devam. Aklınıza bir şey gelirse söyleyin Mert bak. Tamamdır abi. Tamam, bu bizim mekan zaten. Tulum. Aa tulum yazmadık. %100 tuluma ihtiyacımız var. Ya tulum, Ay, ne? Gece... tulum. Pike, pike abi, ne tulum? abi. Oğlum iki tane pikeye pike atarız üstümüze ne tulum ya. dedik. Aynısını dedim. Tulumun içinde tir tir titriyordum. Tuluma ben sığamadım kilodan dolayı. Kendime göre alamadım. Harbi tulumsuz yatılmıyor bak. Benim arkadaşım şeyi geçiriyordu. Havale geçiriyordu arabaya Oğlum kalktı. Everest'te kamp yapmayacağız. Sıcağın ortasında biz yapacağız de, ya. Abi ben de biz de Oğlum, Kuzu, Mayıs, ortasında Mayıs'da, yaptık. Şey, Haziran'da Mayıs sonu Haziran başı gitmiştik Konya'da. Beyşehir'in oraya. Buna gece şey olduk. Abi yazlık bir şey alacağız zaten. Biz kışlık tulum almayacağız ki. Yazlık tulumlar var. Biz onun dereceleri tamam, o, o, zaman Pikeydi, Yorgandı falan o tip şeylere girmiyorum. Ee, ya arkadaşlar ormanın soğuk olduğunu estiğini ben de biliyorum. Yaptım oğlum hayatta kamp e. yapmadım değil ki ya. Hemen bilir kişiye dönmeyin. Ama böyle tuluma girecek kadar hiç biz üşüdüğümü hatırlıyorum. Üzerime bir battaniyemi çekiyordum kamplık uyuyordum. Ama Eskişehir'de mesela e, ne vadisiydi o bir yerde yaptığımız kampta Lobların birbirinden ya. ses çıkartıyordu. Böyle, böyle titriyordum yani. <laughs> Tulumum yoktu yine. Yine idare ettim ama çok üşüdüm. Bence ya, yazlık tulum not edebiliriz abi. Yazlık tulum... Böyle Yazdım. 8 derecelik falan mı artık? Kaç derece oluyorsa. O arada Dekathlon, o, o ses gibi. şey... E, arabanın penceresiyle... Yorganın birbirine evet. teması. saniye evet, <laughs> <Daha> <diyeceksin>? giriyorsun. Tamam eve bundan alalım sen bunda yat. Evet. Tabii efendim. Tamam eserim sak yediğin günler. Şimdi <laughs> alasım geldi bu arada ya. çok güzel duruyor. Bir tane de alırım. O çok güzelmiş değil mi tulum? <laughs> ya abim benim be keyfe bak. Ben gireceğim içine tulumu. Tamam Aa, sen girersin bizi. Bak çiftçi çiftçi. Ay çifti yatalım mı çifti Ay, çifti yatalım ya. lan? <laughs> sen söyleyeyim mi alev gibi oluruz ha. Ateş ederiz ateş. <laughs> ben bir de desteklerim tamam, arada. Biteriz dönmeye çalıştım size ben sağa dönmeye çalışıyorum. <laughs> sen sola dönmeye çalış. <laughs> <laughs> Yemin ediyorum ağa takılmış balık gibi çırpınırız içinde ya. <laughs> ayarlayalım. Her yerdesin. Abi bu, bu da bu istasyonda çok güzel oğlum ya. Bu da bir iki orada herhalde. Şunun bir modelini söyleseniz bana. Para hesabı yapmam lazım. Lavabo yapmışlar <laughs> lan. Bak orada biriktikten sonra altta birikeni bir daha kullanabiliyorsun. Evet galiba. evet. Şey için. Falan. Bir dakika Ya En kötü çadır almayız bunu alırız bu çok güzel. <gülüyor> <gülüyor> Neydi bunun adı? Dur videonun altında vardır. Atayım mı sana linki? Kamp mutfak, mutfak ünitesi buldum. buldum. Ha. Bunu bir unutmayalım. Dur. <laughs> bir not ed <et> abi. <laughs> bunu bir not alalım. Bir saniye durun. Bu yalnız işin keyif kısmı bu artık. Bu biraz şeylere benziyor böyle hani uzay survival oyunlarındaki evet, evet. şeyler var ya böyle evet, malzemeler. Ama ömürlük, ömürlük mu? Ömürlük bu. Bayağı bu. Bu bu arada arkadaşlar olur. şöyle düşünün. Bu bir içeriklik değil bu yani. Biz bu ekipmanları alacağız. Bir yerde muhafaza edeceğiz. Eğer hoşunuza giderse hoşunuza giderse zaten her kampa gittiğinde Başkırı. Atik ailesini izle mesela. Adamlar hep aynı ekipmanları kullanıyorlar senelerdir. Öyle düşüneceksin bunu. Hesabını öyle yapacaksın. Bir tane daha domates doğrayacağım. Ay tamam. ay ay oğlum çok özendim şu an. <laughs> bir de böyle doğanın içine girişim var böyle bir orman kokusu alasım var ya kafayı yiyeceğim. Biraz ölsün. O biriken suyu ne yaptıklarını tam çözmedim. Orada ayrıyeten su bir yere mi gidiyor yoksa? Yok işte Bak, orası birikiyor o kanka işte. birikiyor da o kirli su oğlum artık. Hani daha böyle bir yerde şişen kullanırsın. Şişen şeyleri yıkamak için böyle anladın mı? Elimi yıkarım ya o zaman falan. <laughs> Dişimi fırçalarım işte o suyla. Duş ya Güzel ben abi. dört gün duş almadan dururum şu an. Gel. Ben tuvaletimi de tutarım. Ben yaparım lan <laughs> affetmem. Bak şurası bak alanı görüyor musun? <gülüyor> bak <gülüyor> iki olacak, ağaç arası. gelir bir şey gelir. <laughs> Hiçbir şey olmaz. Orayı böyle ayağınla şöyle bir eşeleyeceğim böyle. iki çukuru oluşturacaksın. Pat pat. Şefim be. oha. <laughs> ya abi hiç soğan yememiş ama ya. A duş. <laughs> Arkadaşlar burada bizim ekipte kimse rahat duş alamaz. Çünkü evet abi bunu, bak, saldırır, bunu bir Bunu şey buraya koyduğun abi. gibi herkes şu arkadan dolanacak bak tamam mı? Canlı yayına göstermeye çalışanlar, videoya çekmeye çalışanlar, taş atanlar, kafayı buradan uzatanlar bu mümkün değil. Evet evet. Bu arada burada Hiç bir şey oturuyor. Ama bu ö, dört tarafı da kapalıymış. Sığabilirsek buraya. <gülüyor> <gülüyor> ben sandım ki hani böyle terzilerde olur ya V şeklinde arkada durursun kapalıymış etraf. Oo. Oh. Şeyimi de getir. Ha şu asıl bu tarafı merak ettim. Oh! <laughs> dur dur. Özgür abim. <laughs> Oğlum yasaklanan Decathlon reklamı bu. Tamam şimdi galiba artı bir eğitim var. Aa bir de böyle açılıyor mu? Abooo! <laughs> abi <gülüyor> abi <gülüyor> Diyorum ya oradan oradan kafalar çıkarmak ya harbi söylüyorum. Çok iyi çok iyi. Ya bunun kaydedilmeme olasılığı yok bak söylüyorum size. Aa onay verdiniz biraz sonra. Bu bir da yalnız. Hı? ne diyorum? Bu ben deneyim. Ben onu... Evet şöyle genel ekipmanlara baktığımız zaman bunu değerlendiriyoruz mutfağa. Evet. Bu... Base olarak yani base olarak bu geçiyor.